Boks ringleri bize her zaman istediğimiz o çok iyi maçları sunmaz. İki efsanevi boksör sürekli tartışır fakat onları hiçbir zaman yan yana göremeyiz. Gervonta Davis ve Ryan Garcia maçı da çoğumuz için asla gerçekleşmeyecek maçlardan biriydi. Bu iki adam ormanda sadece bir kral olmasını istediler ve yüz yüze geldiler. Bu videoya geçmeden önce Ryan Garcia ve Gervonta Davis'in hayat hikayelerini anlattığım videoları önce bir izle, daha sonra bu videoya devam et. Yıllardır konuşulan bu iki adam iki gün sonra karşı karşıya gelecek ve herkesin kafası karışık. Ben de bunun için bu videoyu hazırladım. Eğer şu an videoyu beğendiyseniz ve kanalıma abone olduysanız hadi başlayalım. Bu maç herhangi bir kemer maçı değil. İkisi de yenilgisiz ve büyük kitlelere hitap eden adamlar. Bu videoyu hazırlamadan önce YouTube'da ve Instagram'da iki anket yaptım. İki ankette de gördüğüm sonuçlar şöyleydi. Çoğumuzun düşüncesi Gervonta'nın bu maçı kazanacağı yönünde. Öncelikle hem Gervonta Davis'in hem de Ryan Garcia ile ilgili birkaç bilgiyi sizlere sunmak istiyorum. Ryan Garcia 24 yaşında. Boyu 1 metre 78 santimetre. 23 maçı çıktı ve bunların 19'unu knockout ile kazandı. Ryan Garcia'nın knockout oranı %82. Gervonta Davis 28 yaşında. Boyu 1 metre 66 santimetre. 28 maça çıktı ve bunların 26'sı knockout. Gervonta Davis'in knockout oranı ise %92. Ryan Garcia, Gervonta Davis maçını uzun bir süredir istiyordu. Kazandığı maçın ardından sıradaki ismin Tank olduğunu ve Mike Tyson ile yaptığı podcast'te Gervonta Davis'i ilk iki round içerisinde bitireceğini söylüyordu. Gerçekten Ryan Garcia Gervonta Davis'i yenebilir mi? Gelin bu sorunun cevabını arayalım. Bu maç için Ryan Garcia'nın daha istekli olduğunu söyleyebiliriz. Karşısındaki adam ondan daha iyi bir boksör olsa da Gervonta Davis'in de açıkları var. Ryan Garcia'nın en önemli iki silahı hızı ve sol kroşesi. Boy avantajı da Gervonta Davis'e karşı etkili olacaktır. Boy avantajı ile ilgili Ryan Garcia'nın bir maçını örnek vermek istiyorum. 16 Temmuz 2022 yılında Garcia, Javier Fortuna ile karşı karşıya geldi. Javier Fortuna tıpkı Gervonta Davis gibi kısa bir rakipti ve mesafede Garcia maçı iyi götürdü. Önce 4. ve 5. roundlarda Fortuna'yı sallandırdı, ardından 6. roundda Fortuna'nın işini bitirdi. Javier Fortuna Gervonta Davis kadar iyi bir boksör değil ama boy olarak Gervonta'ya inanılmaz yakın. Ryan Garcia'nın bu maçından yola çıkarak mesafede dövüşmesinin Davis maçına anahtar olduğu açık. Boyu Garcia'nın bir avantajı. Gervonta Davis ise komple bir boksör ve güçlü yumruklara sahip. Leo Santa Cruz, Yuriorkis Gamboa ve Jose Pedraza. Tank bu saydığım isimlerin üçünü de knockout etti. Ryan Garcia'ya oranla Gervonta Davis daha zorlu rakiplerle karşılaştı ve daha tecrübeli. Ryan Garcia'nın iyi diyebileceğimiz tek bir rakibi oldu. O da Luke Campbell ki Ryan Garcia o maçta yeri gördü. Luke Campbell Ryan Garcia'yı harika bir kroşeyle yakaladı ve Garcia'nın sistemlerini anlık olarak kapattı. Oradan kalkması ve Luke Campbell'ı bitirmesi tabii ki de büyük bir iş ama burada soru işareti olan Ryan Garcia'nın çenesi. Gervonta Davis'in yumruklarının Luke Campbell'ınkinden daha sert olduğu açık. Gervonta, Luke Campbell'ın yakaladığı gibi bir açık yakalarsa Ryan Garcia'yı bitirir. Üstelik Luke Campbell da Gervonta Davis gibi ters karttı. Ryan Garcia'nın maçlarından yola çıkarak çıkarımlar yaptım. Peki ya Tank?
Tank'ın ise son maçı Hector Luis Garcia ile'ydi. Gervonta'nın son rakibi Hector Luis, Ryan Garcia gibi uzun bir boksördü. Hem Ryan Garcia'nın hem de Gervonta Davis'in son rakiplerine baktığımızda Garcia Gervonta gibi kısa bir rakip, Gervonta Davis ise Ryan Garcia gibi uzun bir rakip seçmişti. İki adamın da aslında bu maça hazırlandığı açıktı. Gervonta Davis'in attığı yumruklar sonrası 8. roundun sonunda Hector Luis Garcia maça devam edemedi ve kazanan isim Gervonta Davis oldu. Hector Luis çok hızlı bir rakip değildi ve Tank ringi iyi kullanarak iyi yakalamıştı Hector Luis'i. Tank'ın son maçındaki rakibini Ryan Garcia ile bir tutmamız doğru olmaz. Gervonta Davis'in diğer maçlarını da dikkatlice izledim ve şunu fark ettim. Gervonta Davis'in savunmasında açık var. Sizlere bir video izleteceğim. Rakibi önce sağ kroşeyi vuruyor, Davis sağa korumak isterken yüzünün sol tarafı tamamen açık kalıyor. Üstelik bu sadece bu maçta da yaşanmıyor. Yediği ilk yumruğun ardından yüzünün diğer tarafı hep açık. Ryan Garcia'nın ne kadar hızlı olduğunu biliyoruz. Yumruktan kaçmak isteyen Tank diğer taraftan gelen kroşeyi savunamaz. Bu açık onu Ryan Garcia'nın hızlı ve güçlü sol kroşesini yemeye mecbur eder. Hem Gervonta Davis hem de Ryan Garcia son maçlarında rakiplerini bitirdiler. Kabul etmeliyiz ki şu anki istatistiklere göre Ryan Garcia Gervonta Davis seviyesinde değil. Zorlu rakiplerle karşılaşmadı, çenesi hala bir soru işareti. Knockout oranlarına da baktığımızda Gervonta Davis'in yine Garcia'dan üstün olduğunu görebiliriz. Bu maçta kendimizi bir taktik savaşında bulacağız ve disiplinini kaybeden kişi maçı da kaybedecek. Gelelim benim tahminime. Gervonta Davis'in savunması tartışılsa da ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum. İki ismi de severim, iki isim de ellerini taşın altına koyarak risk aldılar. 22 Nisan'da bu maçı izlemek keyifli olacak. Sizin görüşleriniz neler? Sizce bu maçı kim kazanacak? Gelin yorumlarda birlikte tartışalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.